Arkadaşlar selamlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Şöyle yorgunum. Dün biliyorsunuz köydeydim, bayağı işlerimiz vardı. Onları hallettik, yoruldum. Zaten hamdım. Çok yoruldum. Dün de toprağımız geldi. Sizinle birazcık ekim dikim ve toprak hazırladım. O arada şöyle bir tane saksım vardı. Şey saksım diyorum. Ütü masam vardı eski. Ben bunu şöyle ön tarafa alacağım. Güneş alsın demiştim size. Dün burayı düzenlerken işte altına falan süpüreyim derken bunu yaklaştırdım ve geri çekmeyi unuttum arkadaşlar. Unuttum ve yapraklarım da buradaydı. Bakın hepsi kötü oldu. Yapraklarımın birçoğu yandı. Şöyle perleler bile bebekteler ama yaprakları şöyle elastik bir şekilde artık. Yani canlanır mı ne olur bilemiyorum. Birçoğu yavrudaydı zaten biliyorsunuz. Yani kalanlarla devam edeceğim. Sıkıntı yok. Tek üzüldüğüm şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bu saksının içerisine trompetta pink yaprağımı koymuştum. Çünkü geride bakıyordum. Unuttum bir an onun orada olduğunu. Bakın yaprağım yanmış arkadaşlar. İki tane de bebesi vardı. Yani gözünün içine baktığım tek türdü diyebilirim. Yani hepsini kaybetmeyi göze alabilirdim. Ama buna gözüm gibi bakıyordum. Bakın yanmış bebesi, kavrulmuş. Yani bugün işteydim ama aklım komple bunlardaydı arkadaşlar. Yani doğru düzgün yemek bile yemedim. Ne oldular, ne yaptılar falan diye. Neyse sağlık olsun, can sağlığı olsun. Böyle burayı geri çekeyim hemen artık bir şey olmasın derken bir de sakarlık yapmadım mı? Ben şu saksımı da düşürdüm. Şöyle döktüm. Biliyorsunuz bunun dibinde Gropta variegata olan var ve variegata tesbih çiçeğim var. Tesbihimin de ucu kırıldı. Bakın saksı da kırıldı. İçerisindekiler burada. Ve pomza taşları. Komple dağıldım arkadaşlar. <laughs> Yani saksıya mı üzüleyim? Diğerine mi üzüleyim? Onun üzerine bir de şöyle bir şey oldu. Bir de kuş dadanmış bugün. Şöyle tam şuraya oturmuş. Bakın bunların boyunları gitmiş, kenarlarından tırtıklamış, yemiş. Şu aşkın gözyaşının kenarları gözyaşı doluydu arkadaşlar. Hepsini yemiş. Hepsini bir tane bile bırakmamış. Allah'tan şu bangoklarımın içerisine oturmamış. Vallahi artık kriz geçirirdim. <laughs> Yani şurayı dağıtmış, birazcık düzenledim. Onu yemiş arkadaşlar. O döktüğüm saksıdaki para ağacını bile tırtıklamış.
Bayağı bir zarara uğratmış. Bakın buralarda da gagalamışlar. Gaga izleri falan var. Yani aslında koruma açısından şöyle şurada bir tane çanım var ama o da bir işe yaramamış. Demek ki ben buraya konarlarsa hani sallanır belki korkarlar diye düşünüyordum. O da olmamış. Bakın şuradaki türüm de güneş yanı olmuş. Ya aslında ön taraf alışkınlar arkadaşlar. Hani sürekli öndeler, güneşi falan alıyorlar ama havanın bozuk gitmesinden dolayı birden böyle çok aşırı bir sıcakla karşılaşınca tabii ki sıkıntı yaşadım maalesef. Yani ben hala bakın şunları bile yemiş. Hala tabii ki pink olan yaprağımdayım arkadaşlar. Ona çok üzülüyorum. Çok özel ve çok çok pahalı bir tür. Bir yaprak olarak gelmişti zaten. Öyle içim ona bir kırgın, kırılgan. Şu an içim bir tuhaf, anlatamam. Neyse, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok artık. Alırız. Bir şekilde telafi ederiz. Ay, bu şekilde şu anlık bu kadar. Tabii olumlu gelişmeler de var, yok değil. Bakın bebekler artık belirginleşmeye başladılar. Bir sürü, yani 10-15 tane falan bebek vardır. Daha diplere doğru minik de var arkadaşlar. Bunların böyle bir kere de büyüdüğünü düşünsenize, top top çok güzel bir saksı olacak. Şu türüm de perlenin tam böyle mor inci olan arkadaşlar. Bunun da çok özenle büyümesini istiyorum. Bunun anacını kaybetmiştim. Bunu yapraktan kendim çoğalttım. Şöyle bir tane de minnak var burada. Şu ikisi şu an onlarla da yakından ilgilenmeye çalışıyorum büyümeleri için. Bakın böyle dipteki yapraklarda kimisi büyüyor, kimisi yeni bebekliyor arkadaşlar. Böyle bu şekilde şu anlık ilerliyoruz. Bakın şunun çiçeği de hemen hemen açmak üzere, artık iyice dolgunlaştı. Yani birkaç güne açar diye umuyorum. Hava sıcak gidiyor çünkü. Bu şekilde yani bugün benim için üzücü bir gün oldu. Kayıp yaşamıyordum. Kaç gündür kayıp yaşamıyordum. Hem kendi elimle birazcık kayıp yaşadım. Kendi sakarlığımla. Hem de unutkanlığım yüzünden bugün birazcık sıkıntı çektim arkadaşlar. Yani aslında böyle her işimi yarına öbür güne bırakayım diyen birisi değilimdir. Çünkü çok unutkan olduğumu biliyorum. Çok çok unutkanım. Hemen her şeyi unuturum. Yani bana <laughs> çocuk bile emanet edilmez. Çocuğu bile unutur giderim ben artık bir yerde. O derece çok unutkanım arkadaşlar ama Böyle çiçekler söz konusu olduğunda hep hani bugün işini yarına bırakma derler ya. Hep halledip tamamen işimi sağlam alıp kontrol edip öyle çıkıyordum. Bakın ama niye böyle bir şey yaşandı anlamadım. Unuttum arkadaşlar. Yani insanız, unutuyoruz. Yapacak bir şey yok. Sonra böyle işte içimiz cız ediyor, ciğerimiz yanıyor ama ne yapalım? Sağlık olsun. Başka zaten diyecek bir şey yok. Ama gerçekten çok üzüldüm. Bakın şuradaki yaprakları komple kırmış kuş. Hani bir dökülme falan yok. Bakın hatta gagalamış, yemiş birazcık. Yani bugün kuşların azizliğine de uğradım. Birkaç tane çelik almıştım. Onları da sizinle kontrol edelim. Bakalım neredelerdi. Bir bulalım. Neredesiniz? Bakın şöyle bundan çelik almıştım. Comfrey'den. Bakın aralardan yavrular gelmeye başlamış. Yine şöyle bu Pulvinata'dan almıştım. Bundan da 2-3 tane yavru görebiliyorum. Şu an çok parmağımı sokamadım. Ama yavrular var arkadaşlar, geliyorlar. Bu kızçem de hala açmadı. Bunun çiçeklerini kırmızı bekliyorum. Bakalım nasıl açar. Şu anlık bir bilemiyorum. Bakın bu da dibinden bebekler vermiş geliyor. Burada da var. Bu şekilde arkadaşlar. Bu akşamı hiç sevmedim. <laughs> Yani biraz üzücü oldu. Şu saksıyı da şuraya birkaç mutfak camındaki Ghost'u dağıtmayı düşünüyorum ama çok sıkışık yavrular büyüdü çünkü içerisinde. Onu da bir hal yoluna bakacağım. Toprağı yeniden tazeleyip söküp yeniden dikim yapabilirim. Ya da direkt o tarafa dikebilirim. Bakalım nasıl bir yol izlerim. Şu an bilemiyorum. Şunu bile arkadaşlar kestim. Şurada bir tane yavru vardı büyüsün diye, o bile yanmış güneşten. Yani bugün çok fazla güneş varmış, onu anladım. Bakın şuraya da oturmuş kuş. Şunu alıp gitmeye çalışmış. Şu diğer yeni diktiğim saksıdaydı. Yani inşallah bir şeyleri <laughs> söküp götürmemiştir. Ha, bu şekilde arkadaşlar ama bayağı talan etmiş. Şurayı bakar mısınız? Yani şuraya konmuş. Yani pislemiş. Bakın şöyle pislemiş. Dişini yapmış. Bayağı buraları arkadaşlar dökmüş, saçmış. Ben buralara poşet bağlamaz mıyım? Sen yarın biraz zor gelirsin buralara. Yarın büyük ihtimalle evdeyim zaten.
Evdeyken bir sıkıntı olmuyor. Yani geldiğini kanat çırpışından duyuyorum. Hemen kalkıp kovalıyorum zaten. Neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Olacak olanın önüne geçemiyoruz malum. Her şey olacağına varıyor. Olmasa iyiydi ama bir kere oldu. Artık zaten özel türlerde almaya başladım. Bir şekilde yani <laughs> özel tür aldığım birinden yine yaprak ya da küçük bebek şeklinde alım yapabilirim. Bir kargom daha olacak. Daha tam onaylamadık ama böyle yavaş ilerliyoruz biraz. İçime sindire sindire birkaç özel tür daha almaya çalışıyorum. Yani bu şekilde aldıkça ben sizi zaten videolar çekerek haberdar ediyorum biliyorsunuz. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Yani çok keyfim kaçık şu anda. Sesimden, ses tonumdan da anlaşılıyordur. Keyfim kaçık vallahi. Ya yaprağıma çok üzüldüm. Diğerleri bir şekilde telafi olur ama sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bu şekilde arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.